İzmir'den herkese tekrar sevgiler, selamlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok çok sevilen yeşil mercimekle hazırladığım bu nefis salata tarifini sunacağım. Buyurun başlayalım. 200 mililitrelik su bardağıyla 1 su bardağı yeşil mercimeğe ihtiyacımız var öncelikle. Şimdi mercimeği yıkayacağım. Sonrasında bir iki işlemimiz daha var. Yıkadığım mercimeğin üzerine geçecek kadar oda ısısında su ekliyorum ve yarım limon sıkıyorum. Neden sıkıyorum? Çünkü kaynama sırasında siyah suyunu salmasın istiyorum. Mercimeklerimin rengi çok koyulaşsın istemiyorum. Bu yüzden limonlu suda yaklaşık bir 20 dakika kadar bekleteceğim ve bu arada diğer işlemlerime geçeceğim. Mercimekler bekleye dursun. Bizler yapışmaz bir tava alıyoruz ve tavanın içine yaklaşık 4 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekleyip üzerine de 1 su bardağı arpa şehriye ilave ediyoruz. 6 kişiye rahat yetebilecek bir salata. Yine 200 mililitrelik su bardağı kullandım. Sizler dilediğiniz ölçüde yapabilirsiniz. Ocağımın altı orta ateşte ve sürekli karıştırıyorum ta ki karamelize olana kadar. Evet, bu renk yeterli. Şimdi oda ısısında yine aynı bardak ölçüsüyle 2 su bardağı su ekleyeceğim. Yani 1 su bardağı şehriye kullandık. 2 katı da su kullanıyoruz. 1 çay kaşığı kadar da tuz ilavesinin ardından şimdi kaynamasını bekleyeceğim ve hemen ardından kapağını kapatıp kaynamaya başladıktan sonra altını kısacağım. Şehriyeler pişmeye dursun. Bizler de şimdi mercimekle ilgilenebiliriz. Mercimek dediğim gibi 20 dakika kadar suda bekledi. Şimdi güzelce süzüp onu da ocağa yerleştireceğim. Mercimekler piştikten sonra suyunu süzmeyeceğimiz için burada kullanacağımız su miktarı önemli. 1 su bardağı beklemiş olan mercimeğe 2 su bardağı oda ısısında su ekliyorum. 1 çay kaşığı da tuz ilavesinin ardından artık ocağa yerleştirebilirim. Bu aşamada kapağını kapatmayalım lütfen. Evet, artık kaynamaya başladı. Kapağını kapatabiliriz ve altını kısabiliriz. Ortalama 15-20 dakika içinde mercimekler güzelce yumuşayacak ve devam edelim. Yan tarafta da şehriyelerimiz vardı. O da artık pişti sayılır. Bakalım suyunu tamamen çektiyse onu da bir tur karıştırdıktan sonra dinlenmeye alacağız ve aralarda mutlaka karıştıralım.
Evet, şehriyeler hazır. Yan tarafta da mercimek haşlanmaya devam ediyor. Bu aşamada hiç beklemeden hemen ivedilikle sosumuzu hazırlamaya başlıyoruz. Sos için neler lazım? Öncelikle 4 diş sarımsağa ihtiyacımız var. Bunları iyice ezelim. Bu salata ne kadar ekşi olursa biz o kadar çok seviyoruz. 2 büyük boy limon kullanacağım ama ola ki çok ekşi sevmeyenler tabii ki 1 ya da 1,5 adet limon kullanabilir. Limonları da iyice sıktıktan sonra hazırlamış olduğum limon suyunun içine ezdiğim sarımsakları yerleştiriyorum. Çok basit bir sos ama çok lezzetli, emin olun. Şimdi üzerine 1 çay kaşığı kadar karabiber ekliyorum. Diğer taraftan varsa 2 tatlı kaşığı isot, yoksa pul biber de kullanabilirsiniz ama isotla harika oluyor. 2 tatlı kaşığı isotun ardından 1 çay kaşığı da tuz ekliyorum. Şimdi bunları iyice karıştıralım. Ardından çeyrek su bardağı zeytinyağını aşama aşama ekleyelim. Evet, sosumuz da neredeyse hazır. Artık birazdan mercimeğimizi kontrol edebiliriz. Çünkü yaklaşık 20 dakika geçti. Mercimekleriniz mutlaka pişmiştir ama burada önemli olan şu, altını çizerek söylüyorum. Şimdi mercimeği kesinlikle süzmüyoruz. Suyu içinde kalacak ama eğer 20 dakikadan sonra ya da 15 diyelim, daha garanti olsun, 15 dakikadan sonra eğer halen suyu varsa ne yapıyoruz? Mutlaka kapağını açık bırakıyoruz. Bir 5 dakika kadar yüksek ateşte kaynatıp suyu buharlaştırıyoruz. Evet, bakın biraz suyu var benimkinin. Şimdi tabii ki süzebilirsiniz ama bu benim tercih etmediğim bir yöntem çoğunlukla. Bu yüzden buharlaştırmayı tercih edeceğim. Şimdi ocağımın altını açıyorum ve su buharlaşana kadar kapağı açık bir şekilde kalacak. Hızlı bir şekilde sebzelerimizi hazırlamaya başlayalım. Bir adet havuca ihtiyacımız var, büyük boy. 2 dal taze soğan ve şöyle bir tutam maydanoz. Eğer nane varsa taze nane harika oluyor, mutlaka kullanın. Ve 2 adet de kıl biber kullandım. Acı ya da tatlı olması size kalmış. Şimdi maydanozları salataya doğrar gibi doğradıktan sonra ben acı biber tercih ettiğim için olabildiğince ince olacak şekilde doğradım. Taze soğanları da yine aynı şekilde ince olacak şekilde doğradıktan sonra havuçları da rendenin iri gözüyle rendeliyoruz. Ve ben tüm bu işlemleri yaparken artık yeşil mercimek de suyunu tamamen çekti. Hiç soğutmadan hemen kullanmaya başlayacağız. Zaten işin esprisi ve sırrı burada.
Sıcak olan mercimeğin üzerine hazırlamış olduğumuz sosu ve tamamını boşaltıyoruz. Kapağını kapatacağız ve ılıyana kadar bekleyeceğiz. Lütfen sıcak olmasın çünkü sebzeler pörsüsün istemiyoruz. Kapağını kapattığımızda muhteşem bir şekilde mercimekler bu sosu çekecek. Evet, ılınması için 10 dakika yeterli geldi. Bu arada şehriyemizi de şöyle ara sıra alt üst ediyoruz ki birbirine yapışmasın. Artık şehriyelerle buluşturabiliriz yeşil mercimeği. Buzdolabında 3 güne kadar saklayabileceğiniz enfes bir salata oluyor. Tabii ki farklı baharatları kullanarak ya da farklı yeşilliklerle lezzetlendirebilirsiniz. Evet, arpa şehriyelerin üzerine de doğramış olduğumuz sebzeleri yerleştirip fazla örselemeden güzelce karıştıracağız. Mercimekler sosun tamamını çekmeyeceği için birazdan sebzeleri karıştırdığımızda sebzeler de bu sosla buluşacak. Sakın sebzeler lezzetsiz kalır içinde diye düşünmeyin. İsterseniz bir ikindi çayının yanına misafirlerinize, sevdiklerinize ya da herhangi bir öğüne yapabilirsiniz. Arpa şehriye kullanmadığınızda diyet içinde çok lezzetli oluyor. Ama hiç diyete gerek yok. Her zaman yiyebileceğiniz enfes bir salata oluyor. Umarım dener ve yorumlarınızı benimle paylaşırsınız. Beni izlediğiniz ve videolarıma değer verip vakit ayırdığınız için şimdiden herkese çok çok teşekkür ediyorum. Yeni tariflerde görüşmek kısmet olur inşallah diyerek bugün sizlere veda ediyorum. Kendinize iyi bakın. Çevrenizdeki sizi seven herkesin kıymetini bilin. Hoşça kalın.